Merhaba, dudak dolgunlaştırmanın ikinci videosuna geldik. Peki bu videomuzda bizi neler bekliyor? Şöyle ki ilk videomda bir diş fırçası vardı sadece ve bunu aynen bu şekilde, üzerinde hiçbir şey yok. Şöyle dairesel hareketlerle iyice her tarafına, içine tarafına, dış tarafına tamamen bu şekilde fırçalayarak dudaklarımızın hacimlendiğini, bir anda üzerindeki ölü deriyi attığını, hafif karıncalama, karıncalanmaları da hissettiğimizi söylemiştik. Ondan sonra tabii bazılarımızın dudakları daha hassas olabiliyor. Ya da normalde o kadar hassas değilken bir gün önce bazı şeylerden dolayı yıpranmış olabiliyor. O zaman ne yapacağız? Bu yöntemi kullanıp da dudaklarım çatlıyor diyenler için aslında bu video. Bunun için çok basit bir yöntem ama o yöntemin öncesinde bugünün sürprizini açıklayacağım. Bugünün sürprizi de yine dudakla ilgili. Ne çıkacak içinden? Dudakla ilgili, dudağın içinde. Dudağın içinde, yani dişlerimizle ilgili. Gördüğünüz gibi bu bir çilek. Çilek mucizesi. Çilek dişleri beyazlatıyor. Evet, bu böyle bir bilimsel bir gerçek. Çileğin dişleri beyazlattığı. Diyelim ki diş macununuz bitti. Zaten diş macunları da çok çeşitli. Bazıları hemen etkisini göstermiyor. Bazıları anında etki diyor. Fakat e, belli zararları var onların da diş minelerine vesaire. Ama tabii ki en doğal yöntem ve anında gösteriyor kendisini. Öyle on beş gün kullanmanıza gerek yok ya da işte bir ay, iki ay, üç ayda etki gösterecek bir şey değil. Bu çilek dişlerinizi fırçaladığınız andan itibaren beyazlatmış oluyor dişlerinizi. Bunun için yapmanız gereken sadece bir kap içinde bu çileği ezmeniz. Ben tabii biraz ezdim size zaman kaybettirmeyeyim diye izlerken. Gördüğünüz gibi şöyle şu şekilde çileği ezerek hafif bir püre haline getirdim. Şöyle. Peki ne yapacağız bu püre haline getirilmiş çileği? Evet. Burada da yine diş fırçası mucizesini kullanacağız. Diş fırçasına bu püreyi şöyle şu şekilde aldırıyoruz.
Bir de ağzınızın içinde yaratacağı kokuyu düşünsenize. Çilek kokusu ne kadar doğal, ne kadar güzel bir koku. Hemen zaten dişlerinizdeki etkiyi göreceksiniz. Deneyin diyorum hemen. Çünkü bir hatta çürük bir çileğiniz de olabilir. Hemen kenarını kesin, çürümemiş tarafını. Küçük, yani ille tam bütün bir çilek olmasına da gerek yok. Şu şekilde gösteriyorum. Şimdi tabii ki ne yapacağız bununla? Dişlerimizi fırçalayacağız. Başlıyorum. Tabii ben size hemen şu an kötü yerini göstermeden, kötü yerini derken hani ağzımı çalkaladığım kısmı şöyle göstermeden temizleyeyim. Hı. Hı. Evet. Kamerayı kapatmaktan mutluyum herhalde. Şöyle temizledik. Evet, bu yöntemde hemen görüyorsunuz etkisini. Dişleriniz anında beyazlıyor. Peki, sürprizimiz buydu. Gelelim başta dediğimiz konuya. Dudaklarımız uyguladık. Bazılarının çatladı dedi. Ne yapacağız o zaman? Hemen gösteriyorum. Çilekli fırçamızı yıkayalım. Dudaklarımı fırçalıyorum ancak çatlıyor diyenler, şimdi sizler için harika, mucizevi bir ürün gösteriyorum. Çok ucuz. Vazelin üç lira. üç lira, iki liraya bile bulabilirsiniz. Yani çok basit. Hemen küçücük parmağınızın ucuyla elinize alın. Bu şekilde. Hı. Şimdi bunu dudağınıza hafif sürün.
Şimdi yine diş fırçamızı alıyoruz. Yumuşamış krem gibi dudaklarımıza temas ettiriyoruz. Hı. Yaptık. Böyle de kalabilir. Hani dudaklarımda kremden rahatsız olmuyorum diyenler bu şekilde bırakabilir. Bir tercih. Ama yani ben çok böyle yağlı şeylere pek gelemediğim için açıkçası silebilirsiniz de, silince gidecek diye bir şey yok. O sürdüğümüz bu vazelin sadece dudaklarınızın kuruluğunu önlemek için ve bu diş fırçası işleminden hiçbir şekilde olumsuz bir şey görmemeniz için çok kolaylaştıracak işinizi. Şu an mesela karıncalanma hissediyorum. Siz de hissedeceksiniz. Çünkü fırçaları doğru şekilde o darbeleri yaptığınız zaman o şeyi fark edeceksiniz. Bu kadar. Şimdi başka bir yönteme geçeceğiz. Şöyle doğrulayayım. Başka bir yönteme geçeceğimiz için dudağımı siliyorum. Sıradaki yöntem, bunu bakalım biliyor musunuz? Tarçın yağı. Tarçın yağı, evet. Bunu da normal gidip aktarlardan alabilirsiniz. Artık zaten bir makyaj malzemesi satan yerlerde de bulunabiliyor. Aktarlarda bulunabiliyor. Ne yapacağız bununla? Önce kutumuzu açalım.
Bu çok etkili bir yağ. Bu yüzden bunu fazla kullandığınız anda dudaklarınız çatlar, dışarıya doğru atma olur. Hatta hassas dudaklar çok daha kötü tepkiler verebilir. O yüzden bunu çok çok az kullanmamız lazım. Şimdi ben ne kadar kullanılabileceğini size göstereceğim. Bir pamuk alayım önce. Ya da aslında pamuk da yerine, hatta şunu sürerken daha kolay olacak. Kulak çubuğu, kulak temizleme çubuğu da. Şimdi tarçın yağımızın bir dakika kapağını açalım. Açtık. Şimdi buna damlatalım. Şöyle birkaç damla geldi. Bir damla falan. Şimdi bunu yine çok şöyle hassas yağ. Galiba tam ıslanmamış. Oo, yanıyor. Dudaklarım yanmaya başladı. Acıya dayanıksanız, dayanıksızsanız şöyle biraz şey yapabilirsiniz. Oo, çok yanıyor. Allah'ım şu güzellik için yanacak. Hiç korkmayın, yanıyor. Dediğim gibi yani çok az sürmeniz lazım. Aşırı bir e, rahatsızlık olmasın. Yanıyor tabii. Aşırı, şu an dudaklarım ateş içinde, o şekilde söyleyeyim. Ama etkisini anında görüyorsunuz.
Şu an hala yanıyor. Çekilemeyecek bir acı değil yani, o kadar. Ben tabii sizin hani anlamanız için biraz burada söylüyorum yandığımı. Şu an biraz daha hafifledi. <clears throat> Evet. Bu gerçekten şöyle karşıdan aynadan da bakayım. Evet ve biraz daha dakikalar geçtikçe dudaklarınızın daha şiştiğini göreceksiniz. Tabii böyle çirkin bir şişkinlikten bahsetmiyorum. Ama gerçekten etkisini hemen görebilirsiniz. Şu an konuşurken de hala yanıyor. Siz hani dersiniz ki benim niye hala geçmedi diye. Ben konuşurken de hala geçmiyor. Ondan emin olun. Hani geçsin de size en azından şu kadar sürede geçiyor diyeyim istiyorum ama yok, geçmiyor daha. Ben bunu ilk defa denemedim. Bu arada önceden de yapmıştım. Ama o zaman tarçın kabuğuyla yapmıştım. Tarçın kabuğunu şöyle hafif ıslatıp sürdüğünüz zaman o da etkisini hemen gösteriyor.